Şimdi şuraya gidelim. Görevlerimizi alalım. Başlayalım yapmaya. Şimdi şunu kapatalım arkadaşlar. Bir dakika falan diyor ama hemen şuradan yenisini basalım. Şuradan hemen ayakkabılarımızı da takalım yine. Evet. Şimdi Pet'i açmayacağım şu anda arkadaşlar. Pet'i büyük ihtimalle altmış dörtten sonra falan açacağım. Çünkü şimdi önce bir şuradan iki X, iki C P'mizi alalım. Şöyle G M'mizin yeri çok açık. Şimdi hemen artık gördüğünüz gibi görevleri ayrı ayrı toplamaya başladık. Hemen bakalım. Yine Bandit Arrows diyor. Bandit görevini de almışız biz sanırım. Collect, collect. Tamam. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hemen ben şu görevi de yapayım arkadaşlar seri seri. Ondan sonra tekrardan bir görüşelim arkadaşlar. Bakalım neymiş bu? Rotten Tree Bark. Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle enteresan bir durum oldu. Şurada görev yapıyordum ama e, T G düştü. Tabii T G düşünce de biz de e, yattık arkadaşlar. Yani ne yalan söyleyeyim. E, bizi patates etti. Yani kesmeye çalıştım hani videoda kesebilir miyiz diye de bu levelde olmuyor arkadaşlar. What Tiger'lar falan bizi patates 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 ettiler. <laughs> Şimdi hemen şu görevlerimizi verelim. Levellerimizi alalım. Şurada bir Tiger görevimiz var. Şimdi şunu da verelim arkadaşlar hemen. Şuradan bir deliver'larımızı da alalım.
Tamamdır. Şimdi, şimdi ne görevimiz var arkadaşlar? Bakalım hemen. Young Tiger'la Tiger görevimiz var. Hemen gidelim. Onları da bir yapalım. Devam edelim ufak ufak. Bir yandan da skill'lerimizi verelim. on üç olduk artık, ufaktan verelim arkadaşlar. on üç. Çünkü şöyle yapalım. Hem e, fiziksel hatamız birazcık artsın. Hem de bakalım. Şöyle bir vuralım bakalım nedir durum. Evet. Toplayınca çift atmaya başladık arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şu görev kaç veriyordu? yirmi altı K veriyor. Yani bize yüzde elli gibi bir exp verir arkadaşlar bu görev. Bundan sonra da bir şeyimiz var arkadaşlar. Bandit görevimiz. Gerçi banditleri sanırım şuradan alıyorduk. Tiger burada sondu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi hemen şurada bir ayar çekelim arkadaşlar. Şimdi şu elitler var. Şu elitleri bir ilk önce bir ufaktan halledelim. Çünkü bunlardan tek yiyeceğiz sanırım. dört yüz on beş güzel yedik. Valla elit bırakmıyor arkadaşlar. Elit bizi öttürecek gibi. Hemen şuradan şeyimizi arttıralım. Options'tan şöyle gelelim. Şuralarda bassın ki arkadaşlar cacık olmayalım. Onu bizim kesmemiz gerekiyor. Şu arkadaşı bizim bir şuradan kaldırmamız gerekiyor. Şimdi zerklesek deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir zerkleyelim. Yapıştıralım. İttirdik, kalktırdık falan derken şöyle kaça kaça vurmamız gerekiyor. İttirdik. Yemedi arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Tiger'lardan da kaçmamız gerekiyor. Birazcık da şu tarafa doğru kaçalım. Birazcık da böyle kaçalım. Vallahi arkadaşlar dört yüzü yedik. Şimdi bir tane de böyle, bir tane böyle, bir tane böyle. Vallahi güzel eksik geldi arkadaşlar. Ama şunları da bir temizleyelim. Hazır zerk varken. Şöyle seri bir şekilde Tiger Teeth'lerimizi toplayalım. Ya şurada da gördüm bir tane ama bakalım. Olduk olmadık zamanda bize musallat olmasınlar da. Çok güzel, çok güzel. Bir tane de şöyle, bir tane de böyle. Bir tane de buna vuruyoruz arkadaşlar. Çok güzel vurduk. Arkadaşlar ben şu görevi de bitireyim. Şu görevi de verirken arkadaşlar hemen Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Tiger görevini bitirdik. Tabii ki şöyle bir şey oldu. Ee, arkadaşlar net falan gitti benim. Kayıt alırken internetim gitti. Ee, daha sonra hani görev yapsın diye şuraya bıraktım. İşte geldim arkadaşlar. Ee, hem görev bitmişti hem yirmi level olmuştu çar. Hem de e, ben gidip şunu aldım. Bunu alırken video çekiyorum sanıyordum arkadaşlar. Çekmiyormuşum. Yine öyle bir e, gafa düştük. Şimdi e, Sun e, üç degre bir crossbow aldık arkadaşlar. En azından hayvanlara daha iyi vurabilmek için. Şimdi gidelim görevlerimizi verelim. En azından şuradaki kampın görevlerini bitirelim. Ve daha sonra artık şuradaki kampın görevlerine başlayalım. Yanlış hatırlamıyorsam işte banditler, White Tiger'lar ee, ve Bandit Bowman görevleri var orada. Şimdi onları da gidip yapacağız. İşte White Tiger, Black Tiger, onların görevleri. Onları da yapacağız. Şimdi bugünlük e, bu kadar diyelim arkadaşlar. E, hemen şunları verelim. Şöyle verelim. Şuradan şunu da bu neymiş? Shell falan diyor ama anlamadım neden vermedi. Tamam. Şimdi şuradan toplama görevini de verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi bir olduk arkadaşlar. Hemen bunun da S T R'sini verelim. Skill'lerimize yirmi bir yapalım. En azından kuplamaları yapalım. Şöyle yeni skill'imizi de açalım artık. Ona da bir bakalım. Şöyle yapalım. Hatta önce şunu vuralım. Bakalım nasıl vuruyoruz. Gayet güzel vuruyoruz arkadaşlar. Gayet güzel vuruyoruz. Şimdi şuradan şuradan Jangan görevlerimizi de alalım. Şimdi hemen return scroll'umuzu çekelim. Hem şunları satalım arkadaşlar. Şu zımbırtıları, şu işimize lazım olmayanları. Hem de gidelim deliver görevlerini verelim. Ben hemen şuradan geleceğim direkt. Bakalım. Tamam. Şimdi şunları bir atalım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Daha sonra hemen tabii ki ne yapalım? Şu şeyleri de toplamaya başladık arkadaşlar. Eventleri. Şimdi gidip şu deliver görevlerimizi hemen verelim arkadaşlar. Ee, bakalım deliver arrow falan diyor. Şunlara bakalım. Şimdi şuradan başlayacağız. Yukarıdan başlayalım hemen.
Bunu sun aldık arkadaşlar ama ufak bir silah olduğu için öyle çok da fazla belli olmuyor. Böyle vay falan dedirtmedi yani bana. Ee, e, altmış dörtten sonra işte yetmiş altı ile birlikte crossbow'lar zaten öyle büyük büyük olmaya başlıyor. Şimdi bununla birlikte eksimiz on dört oldu. Şimdi bununla birlikte bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Onu da şimdi hemen birlikte halledeceğiz. Şimdi şurası var şifacı, hemen ona da gidelim. Daha yakınlarda var mı böyle bir şeyler? Burası var. İşte Konstantinopol, tamam, oraya da gideceğiz arkadaşlar. Orada da görevleri vereceğiz. Zaten onlar çok bir şey vermeyecekler. Şöyle devam edelim. Talk this person. Evet, şunu da alalım. Şunu da koyalım. yüz on tane oldu. Şimdi bunları harcamayacağım arkadaşlar. Çünkü yirmi dörtteki şeye, e, biriktirmeye çalışıyorum. yirmi dörtte de bir sun alayım istiyorum. Şimdi tamam, bunu oraya veririz. Bunu buraya konuşacağız. Bir tane de şurada var. Kim bu? Hı, tamam, şurası trader. Şimdi bu arada arkadaşlar hemen şöyle bir şey de yapacağız. Şuradan biz artık arkadaşlar bizim, e, mesleğimiz zaten, e, sif seçmiştik. Şimdi gidip onu da yapacağız. Şimdi şurada bir iki tane daha deliver görevimiz var. Onlara da bir bakacağım arkadaşlar. Bunlar galiba şeyler. E, deliver, deliver, e, deliver. Tamam, bunlar Hotanlar. Speak var ve deliver var. Tamam, onları da en son götürürüz. Şimdi başka arkadaşlar, buradan hemen Konstantinopol'e geçelim. Buradan hemen bir Konstantinopol'e geçelim. Oradan gidelim arkadaşlar, hemen şeyi alalım. Hem, e, bu level'in degree itemlerini alalım. Hem de, e, sayfa iki görevini yapalım arkadaşlar. E, Hotan diyelim. Semerkant, Konstantinopol. Şimdi buradan hemen önce şu deliver'larla bir işimizi bitirelim. Şu deliver'larla bir işimizi bitirelim. Şimdi burası neresi? Şuradan hemen şuraya gidelim.
Değil. Depo burası değil miydi? Ama ben burayı depo hatırlıyorum. Hmm. Şurada bir arkadaş. Evet. Hemen buna bunları verelim. Daha sonra devam edelim. Bir diğerinden deliver diyelim. Hemen arkada şöyle gidelim arkadaşlar. Şuraya da verelim. Bunlar zaten şu an exp vermiyor arkadaşlar. Sadece teslim edelim bitsin diye bakıyorum. Arkada bir de potçuya gideceğiz. Hemen potçuya da gidelim. Şimdi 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 evet, yüz on iki oldu. Gayet güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Bu değil. Potçunun burada kim var başka? Bir silahçıya geldik, pardon. Şu Konstantinopol'ü böyle yarım yamalak hatırlıyorum arkadaşlar. Şöyle talk this person verelim hemen. En azından yer açılsın arkadaşlar envanterimizde. Talismanı falan vereceğiz. Şimdi hemen ben şuradan görevleri, şeyleri alacağım, kıyafetleri. Bir de gidip arkadaşlar envanter görevini alacağım. Şimdi on altı weapon. Şimdi bunu arkadaşlar dagger alacağım. Bu neymiş? Dagger, evet. Bunu bir dagger alacağım arkadaşlar. Daha sonra shell'de gerek yok. Armor yine Proctor alacağım. Bir aksesuarları aldık mı? Bizim işimiz tamam arkadaşlar. Artık bütün şeyleri de giyebiliyoruz. Bu da güzel tabii ki. Hemen kalanları da şeye atarız. Yer kaplamazlar en azından. Şöyle hemen tak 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 halledelim işimizi. Yani artık hem daha az yiyeceğiz moblardan. Kafamız rahat olur. Kontrol ede de arkadaşlar. Çünkü hatırlıyorsanız Roge'de pantol satmıştık. Pantolsuz kaldık arkadaşlar uzun bir süre. Yine bir pantolsuzluk durumuna karşı şöyle koyalım. Şöyle bir bakalım bakalım arkadaşlar durum nedir? Gayet güzel. Dagger skill'lerini daha açmadım arkadaşlar. Yani açsam mı açmasam mı? Şu an bir kararsız kaldım. Bir dursunlar. Şimdilik bir dursunlar arkadaşlar. Şey yetiyor çünkü bize. Ee, ne derler ona? X-Bow yetiyor. Şimdi şuradan şuraya geleceğim arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane Bunu alacağım. Şimdi daha sonra şuralara bakıyorum. Buralarda çok da benlik bir şey yok. Tamam. Yani her ne kadar Tif kıyafetini sevmesem de European çarlarda. Şimdi bakalım, burada yüzükçüden alıyorduk büyük ihtimalle şey görevini. Envanter aynen. Şimdi hemen gidiyorum arkadaşlar şuraya. Şöyle seri bir şekilde şuradan gidelim. Evet arkadaşlar, sonuncu sanırım bunlardan birinden çıkacak. Çıktı. Hemen hiç uzatmadan gidelim, verelim. Şimdi şunlara gidip verelim. Envanteri de açalım. Zaten daha sonra işimiz artık hep Semerkant'la olacak. Sanırım bunu Jangan'da da yapabiliyorum. Ama hazır buradayken verelim. Evet arkadaşlar. Sayfa ikiyi de açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şöyle bir Konstantinopol'e gelelim. Burada nerede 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 şu Raul galiba. Hemen ona bir bakalım. Platonik yapalım. Tamam. Yapalım böyle. Bam. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapıyoruz. Hazır bunu giydik. Aa, şeyden ışınlanamıyoruz arkadaşlar. Bu arada yirmi bir olduk. Biz bunu giyelim. Otomatikman bizi ne diyor? Yani during party. Tamam, kapatalım. Yapıştıralım arkadaşlar. Girsin. Artık e, job partilere gireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi buraya geldik. Şimdi hemen buradan bir hızlı bir return scroll'la Jangan'a geçelim. Şöyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir yandan da job kasacağım. Çünkü bu önemli. Ee, yani önemli arkadaşlar. Job kasma olayı. Bunlar hala burada şey mi kasıyorlar acaba? Yok. Evet arkadaşlar, bir tane Thief Party'de bulduk. Gayet güzel. Şöyle bakalım, bunlardan öldürse gerçi şu an X gelmez arkadaşlar. Yani şöyle onu da anlatayım arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için. Atıyorum job leveliniz bir, gidip bir levellik hayvanlarda kasıldığınız zaman X gelmiyor arkadaşlar. Hatta şuradan yukarıya gidelim.
Bir levellik hayvanlarda kasıldığınız zaman X P gelmiyor. X P'in gelebiliyor olması için sizin levelinizde hayvanlar olması gerekiyor. O yüzden de ben bunu hep söylüyorum arkadaşlar. Ee, yani eğer sıkıntı yoksa hep job'la kasılın, job'unuzu kasın. Çünkü seksen levelde bir e, sun dediğimiz common job set yaptığınızda, yani hem fiziksel hem büyü savunması olan bir job set yaptığınızda, iyi bir job set ortaya çıkarttığınızda, işte e, bunun S T R'sini, intini bastığınızda çok rahat bir şekilde e, seksen levelde beş level üstünüzde kasılabiliyorsunuz. Bakın rahat bir şekilde diyorum. Bir de e, şu var arkadaşlar. Atıyorum ellide yaptınız. Yani yirmi, elli ve seksen diye gidiyor. ellide yaparsak da elliden arkadaşlar yetmişe, yetmiş altıya kadar çok güzel bir şekilde kasılacağımızı düşünüyorum. Zaten yine F G V'lerimizi bol bol yapacağız. Yani bol bol F G V yapacağız. Çünkü F G V'nin getirisi güzel arkadaşlar ki bu serverda daha fazla edeceğini düşünüyorum şeyin. Ee, ne derler ona? S P ticket'ların bu serverda daha pahalı olacağını düşünüyorum. Çünkü daha kalabalık bir server. Yani şunu yapıştıralım. Seri bir şekilde gidelim arkadaşlar. Görevlerimizi alalım. Şimdi bu arkadaşlar ilk bölüm. O yüzden uzun bir bölüm olacak. Ee, yani ondan sonraki bölümler bu kadar uzun olmayabilir. Çünkü işte kamp kamp hemen görevleri yapıp e, kamp kamp hangi kamptan ne kadar exp alıyoruz birazcık ona bakacağız. Tabii solo kasıldığımız için artık hani bir parti durumu olmadığı için şey tabii ki daha rahat. Ee, arkadaşlar görev yapmak daha rahat. Yani solo kasılmadığımız zaman görev yapma olayı bayağı zorlaşıyor. Şimdi, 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 şimdi arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Long shot diyelim. Şuraya alalım. Hatta şöyle yaptık mı tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir yandan itemleri giydik. Onun rahatlığı var arkadaşlar. Hani öyle tek yemeyeceğiz. Hani tek dediğim şey çok fazla yemeyeceğiz. Bu arkadaşlardan bayağı az yeriz diye düşünüyorum. yirmi falan yeriz diye düşünüyorum. Hani yirmi yemek de bizi üzmez. Şimdi buradan iki görevi de alacağım ama Bandit görevi var altmış bir tane. Bakacağız. Black Tiger, White Tiger görevleri var.
Şunlara verelim. üç tane görevimiz var. Burada biri bandit, biri şu, bir de şu. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar nerede ne var. Şunlardan ne düşüyor? İlk önce bir onlara bakacağım. Bunlardan Black Leather düşüyor arkadaşlar. Hemen bunları bir toplattıralım. Aynen. Şu. Tamam. Şimdi geldim arkadaşlar. Şu arkadaşı da temizleyelim. Bunların ortasına bir yere koyacağım. Bu arada bakın job'umuz üç level oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi job'a E X geliyor şu anda. Şöyle bir yere bırakayım diyorum arkadaşlar. Hem White Tiger'lar hem Black Tiger'ların olduğu bir yere. Arkadaşlar acayip acayip vuruyor çarya. Değişik bir şey oldu yani. Arkamızdan da geliyorlar falan. Tehlikeliyiz. Artık yani burada şeye korkmuyorum, hani yatar mı kalkar mı çar diye. Yapıştırıyorum, geçiyorum arkadaşlar. Bir yandan da şakır şakır Jopex basıyoruz. Şöyle hemen seri seri gidelim arkadaşlar. Şimdi başka ne var arkadaşlar? Black topladık. Bir de White Leather var. Bunları da toplayacağız arkadaşlar. Şurası güzel bir nokta gibime geliyor arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Burada görevlerimizi yapalım. Ondan sonra gelelim. Bandit'e gidelim. Bandit görevlerimizi de yapalım. Sonra da bir bakalım arkadaşlar neler oluyor diye. Bir sonraki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görevlerimizi verelim. Ondan sonra bakalım ne oluyor, ne bitiyor, kim gidiyor, kim geliyor, kaç exp geliyor görevlerden. Bunlara bakalım. Ee, bunları da size paylaşıyor olayım. Şimdi kısa bir hemen özet bakalım. yirmi bir level olduk. beş level job levelimizi kastık arkadaşlar hemen. Ee, son bir üç degree silahımızı aldık. üç degree setimizi düzdük takılarımızla beraber. Artık arkadaşlar biraz daha e, seviyemiz böyle olmaya başladı. Keyiflendik. Şimdi hemen kısa da bir bakalım. Bir sonraki skill'ler kırkta ve ellide arkadaşlar. Her on levelde bir skill'imiz açılacak. Yapacak bir şey yok. Ee, bu da bu da güzel. Ee, bunları da artık kırktan ellide hatta ya da kırkta kırkta da Dagger'ı da açacağız arkadaşlar. Dagger'ı da çözeceğiz.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Ee, ikinci bölümde görüşürüz. Bakalım ikinci bölümde bizi neler bekleyecek. Ve bizim bu serverda yine bir para sıkıntımız başladı. Ee, dediğim gibi hızlı bir şekilde de otuz beş tane otuz tane şeyler çıkıyor. Ee, Diagon yapabiliyoruz şey, e, Forgotten World'u. Onu yaparız. Paramızı kasarız. Gerekiyorsa bazı günler stall'da kalırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bu bölümleri kaçırmayın. Burada sola kasıyor olacağız. Kendinize iyi bakın.